Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil, meslektaşlarıyla belediye encümen salonunda bir araya geldi. Toplantıya Manisa Mimarlar Odası Başkanı Atilla Efendioğlu ve Manisa Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürü Türkan Taşköroğlu da katıldı. Toplantı hakkında bilgi veren Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil şöyle konuştu.
Bugüne kadar aşağı yukarı Manisa'da 4000'e yakın bina iskan ruhsatı alamıyor. Bu iskan ruhsatı alamamasının sebepleri proje uygun yapılmadığından kaynaklanıyor. Bu proje uygunsuzlukta çoğu çatı katlarının şartnameye, meclis kararlarına, plan notlarına uymamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla çatı katları proje uymayınca da telafisi de zor olduğundan dolayı iskan ruhsatı alınamıyor. Bu çatı katları bizim her dönem bizler için bir sıkıntı olmuştur. Yani 90 santim parapetin üstüne oturtuldu, olmadı saçak ucuna oturtuldu, olmadı işte çekme yapıldı falan. Şimdi masanın öbür tarafına geçince biz de dedik ki bu sıkıntılı durumu hem bizim meslektaşlar arasında hem müteahhitler arasında aynı zamanda rekabet ortamı da doğuruyor bu. Bunu ortadan kaldırmak için bu çatı katlarını yapmayalım dedik. Böyle bir öneri verdik meclise. Belediye Meclisi'nin 3.6.2003 tarihinde alınan ve 4.8.2009 tarih ve 251 sayılı belediye meclis kararı ile tekrar düzenlemesine rağmen yapı kullanma izin belgesi alınmaması aşamasında gerekse yapı kullanma alınması aşaması, gerekse yapı kullanma izin belgesi sonrasında uygulamalarda sorunlar yaşanmaktadır. Bu nedenle çatı aralarının kaldırılıp tüm parsellerde her yöne eğimli, teras çatı olmayan çatı malzemelerinde gerekli teknik şartlar sağlanıp betonarme, çelik, ahşap yapılar yapılıp üzeri kiremitle kaplanması hususunda meclisimizce karar almasını arz ederiz diye bir öneri verilmiş. Meclis de bunu İmar Komisyonu'na havale etti. İmar Komisyonu da bizim meslek odalarından hem mimar hem mühendisler odasından görüş alalım demiş. Ve o görüşle de İnşaat Mühendisleri Odası vermiş. İnşaat Mühendisleri Odası tabii binanın yüküyle ilgili herhalde düşünmüş bu konuyu. İlgi yazımızda belirtilen çatı yapımında gerekli şartlar konusu ile ilgili çatı eğim arasında kalmak suretiyle üst kat tavan döşemesiyle çatı örtüsü altında kalan son kattaki bağımsız bölümlerle irtibatlı piyeslerin ilave kat döşemeleri ile Belirlememesi, bölünmemesi kaydı ile yapılmasının uygun olduğu şubemiz görüşü olup gereğini bilginize arz edelim demişler. Yani çatı aralarına işte ilave yük gelmesin diye bölüntü yapılmamasın denmiş. Onların görüşleri bu konuda. Ama tabii bu daha çok bizim mimar meslektaşlarını ilgilendirdiği için onların görüşleri önemli. Bugün onların görüşlerini almak için toplandık. Hem bizim ruhsat servisimizdeki arkadaşlarımız hem de piyasada projesi arkadaşlarımızla birlikte bu toplantıyı gerçekleştirdik.
Son 1,5 yıldır yapı denetiminin ilimizde oturmasıyla birlikte inşaatların daha kontrollü bir şekilde yapıldığını belirten Manisa Mimarlar Odası Başkanı Atilla Efendioğlu ise şunları söyledi.
Manisa'da o formata soktuk, bu şekle soktuk. Çatı aralarında hem sıkıntılı hem de çözümsüz uygulamalara sahip olduk. Ama işte şehrin de bir gerçeği var, iklimsel özellikleri. Şehrimizin aslında sosyolojik durumu bile bununla bir ilintili bir konu. Özellikle son 1,5 senedir yapı denetim uygulamalarıyla birlikte, yapı denetimin ilimizde de hayata geçmesiyle birlikte inşaatlar daha kontrol edilir, daha projeye uygun hale geldi. Bu görüşmelerimizde biz konuyu Mimarlar Odası olarak İmar Çalışma Komisyonumuz var. Orada görüşelim istedik. İşte yönetim kurulumuzdan Gökten Bey'in bulunduğu İmar Çalışma Komisyonumuz, Hasan Bey gibi, Mahir Bey gibi hakikaten konuya hassas davrandılar. Komşu illerde de olan örnekleri topladılar. Denizlisiyle, Konya'sıyla. Orada güzeli nedir, faydalı olan maddesi nedir veya aksayan husus nedir? Onları da çalışmaya yatırdılar.